Değerli izleyenler, evet, Ermenistan'ın Azerbaycan'a yaptığı fütursuzca saldırılardan sonra Azerbaycan Devleti'nin işgal altındaki topraklarını kurtarma harekatı devam ediyor. Son günlerde alınan bölgeler ve ivme hızlandı. Bunu gören Paşinyan hem kendi sonunun geldiğini hem de özellikle Azerbaycan'daki bu ivmeden kendisinin evet büyük bir zararla çıktığını görünce iyice saçmalamaya başladı. Azerbaycan askerleri bir bir bayrakları dikiyor ve aldıkları yerlerdeki Ermenice tabelaları söküyorlar. Ama bizi asıl heyecanlandıran, bizim tüylerimizi diken diken eden, bizi bütün milletlerin kıskandığı bir millet olmamıza neden olan, yüreğimizi hoplatan o büyük Türk annesini getiriyorum ekranlarınıza. Evet, büyük Türk annesinin yüzü güneşten daha parlak ve düğüne gidiyor gibi, çocuğu evlenmiş, düğününü yapıyor gibi cennete uğurluyor. Bu kutsal vatanın toprakları için bir yiğidi çarpışmış ve onurla onu sahip olduğu, kanını döktüğü topraklara defnederken aslında oğlunun sonsuza dek yaşayacağını ve şehitlerin ölmediğini biliyor. İşte bu annelerin yüreği, işte bu annelerin evlatları şimdi cephede çok daha hızlanacak. İnanın Metehan'ın ve diğer Türk büyüklerinin atlılarıyla dünyanın her yerinde yaptıkları büyük fetihler, büyük zaferler işte bu annelerin omuzlarında yükselmiştir. Allah senden razı olsun. Allah senin gibi iyi annelerin, güzel annelerin evlatlarını ebediyen daim kılsın. İşte Karabağ alacak ve Karabağ'a kavuşmamızı sağlayacak bakış budur. İşte bu bakıştır Başkomutan Sayın Aliyev'in gururlanmasını ve ordusundan gurur duymasını sağlayacak olan. Şimdi can sıkıcı haber şu. Benim de hazmedemediğim, aslında Terter'e bu kadar da nasıl mütecaviz hareketler yapar dediğim Adere bölgesi. Şimdi diyeceksiniz, Adere bölgesini kuşatıyoruz ve belli bölgelerde giriyoruz. Neden bu Adere'den Terter'e yoğun saldırılara izin veriyoruz? Müsaade edin açıklayayım. Şimdi bu Ermeni askerleri özellikle Terter ve Adere bölgesinde belli dağlık alanında verdiği avantajlarla bizim ilerleyen birliklerimizi ateş altına alıyorlar. Ağdere'nin bir alt kısmından ateşlenen bu toplar ve Rusya'nın da verdiği uydu görüntüleriyle yapıyorlar bunu. Evet. Ama bir husus var ki daha çok sarp arazi ve coğrafi koşulların zorluğu nedeniyle geciken Ağdere fethi gerçekleşmesi için mutlaka ama mutlaka çok yoğun bir roketetar sistemi uygulayacağımıza eminim. Özellikle Fuzuli alınca Ağdere'yi güneyden de yaklaşmamız, Ağdam ve Ağdere çerçevesinde baskı yapmamız da bu konuda bize güç verecek. Terter'i rahatlatmamız gerekiyor. Terter'deki yiğit vatandaşlarımız, evet yiğit vatandaşlarımız günlerce o toplara, o roketlere direndiler. Ama kimseye tabii ki bu anda tedbirsiz olunur mu? Bir kısım sınır boyundaki ailemiz geçici olarak tedbir amacıyla başka konutlara yerleşmiştir. Bu hususta şunu belirtmek istiyorum. Azerbaycan Ağdere'ye çok yoğun bir taarruzla ve yoğun bir baskıyla ve özellikle dişini tırnağını takarak işte bu şehit annemizin verdiği güçle alacaktır. Ağdere alınması lazımdır. Terter'i tekrar ediyorum. Ağdere ve Ağdam hattından aşağı inerek biz Terter'i ve civarındaki şehirlerimizi rahatlatmamız gerekiyor. Şimdi biz güneyden ilerliyoruz. Şuşa'yı alacağız. Bunu Ermeniler de iyi biliyor. Özellikle sınır boylarında şimdi göstereceğim bir örnekte korkularından maket uyguluyorlar. Bu maket uygulamasını PKK terör örgütünden öğrenmişler. Evet, onların bu işlerde akıl pirleri tamamen terör örgütleri. Bir hesap daha var. Bir hesap daha var. Şimdi Ermenistan'ın bu Terter hattına yönelik yaptığı saldırıların olduğu bölgelere Koralımızın ve F-16'larımızın desteğiyle F-16'larımız ateşleme yapmasa da koruma görevi gerçekleştirebilir. Ağdere hattını yoğun bir şekilde hava atışlarıyla dövüp, yüksek roketetar ve top atışlarıyla dövüp, en elit birliklerimizle şu bölgelerden tekrar bakalım. Hemen sizlere ifade etmek istiyorum. Evet değerli izleyenlerim, şu bölgelerden, bunun yanında da evet şu bölgeden Aynı Libya'da olduğu gibi yukarıdan ve aşağıdan presleyerek ADR'yi almalıyız. ADR için çok avantajlı durumlara geldik. Evet, önemli avantajlar elde ettik. Artık almalıyız. Laçin hattına gelince. Şimdi Laçin hattına gelince 25-30 kilometrelik bir alan kaldı. Çok bir alan yok bakın. İlerliyoruz. Şimdi sivil zayiat vermek bizi üzüyor. Yaralı vermek ve sınır boylarında bunlar oluyor. Ama biz Karabağ'ı kurtardığımızda şehirlerimizi de özellikle kurtarmış olacağız. Ama şu husus bir gerçek. Dışarıda ne kadar yaşlı varsa ve Karabağ Savaşı'ndan daha önce savaşmış kimler varsa Ermenistan nostalji peşinde. Biz de o nostaljiyi yapanları, evet, tam nostaljiye, yani Tahtalıköy'e yollarız. Orada tam nostalji yaparlar. Ama şu husus var ki Başkomutan İlham Aliyev'in dediği gibi zamanında söylemişti. 1920'lerde Sovyetler Zengezur bölgesini, evet, Azerbaycan'dan alıp Ermenistan'a vererek, sanki babasının malını veriyor Rusya. Zengezur Azerbaycan'dan alıp Ermenistan'a vererek Türk dünyasının bağını Nahçıvan'la Azerbaycan arasındaki bağı kesmiştir. Ama bir husus var ki tüylerimizi diken diken eden bir durumdur. Özellikle Laçin hattının belli bir koridor açılarak Nahçıvan'a bağlanması bir savaş tazminatıyla olacak bir durumdur ama Rusya'nın buradaki refleksini de gözeterek dikkatli ve özenle bir deneme yapılmalıdır diye düşünüyorum. Çünkü Azerbaycan'ın karayoluyla Anadolu'ya, oradan da Avrupa'ya artık açılıp dünyanın en gelişmiş milletleri olması yönünde, ekonomik açılımını tamamlaması yönünde önemli atılımlar şarttır. Bakınız, bu bayrak Karabağ'ın her yerine dikilecek. Yeter ki biz vazgeçmeyelim. Yeter ki Başkomutan İlham Aliyev'in etrafında kenetlenelim. Onun yanında çelik yürek olalım. Unutmayın, Paşinyan SİHA'lardan saklanıyor. Paşinyan'ın askerleri SİHA'lardan saklanıyor. Ağaçlık alanlara çekilmişler. Oralarda gerilla taktikleri uygulayacaklarmış. Ey Ermenistan ey! Biz sizi dağlarda çok avladık. PKK'da, evet PKK'da binlerce Ermeni teröristini etkisiz hale getirdik. Bunu zaten biliniyor, biliniyor ve daha da getiriyoruz. Şunu bilmelisiniz ki acil olarak ADR'yi almalıyız. Tamam, Şuşa'ya ilerliyoruz. Biz ADR ve Hankendi tarafındaki durumları psikolojik eşiği de aşarak alırsak çorap söküğü gibi Karabağ gelecektir. Cephe hatlarında psikolojik üstünlüğümüz var. Özellikle havadaki üstünlüğümüz var.
Ve özellikle Terter'yi korumak adına da Ağdere'yi de aldığımızda artık Doğu Karabağ'ın tamamını neredeyse almış olacağız. Kelbecer'de kuşattım mı gerilla savaşına karşı Türkiye bu teröristlere karşı meskun mahal harici arazide de ağaçlık alanda da nasıl mücadele edilir deneyimlerini hızlı bir şekilde paylaşmıştır. Daha önce paylaşmıştır. Şimdi de hızlı bir şekilde paylaşacaktır. Ey şehit annesi ey! Ey şehit annesi ey! Sen öyle bir gururlusun ki, öyle bir neşeli ol ki, çünkü oğlun cennette inşallah. İnşallah senin de o güler yüzün hiçbir zaman solmayacak. Ebedi alemde de solmayacak. Ne mutlu sana, ne gururlusun, ne onurlusun. Senin bu gülümsemen, evet, en büyük füzelerden daha çok korkutuyor Ermenistan'ı. Evet değerli izleyenler, hepinize yürekten selamlarımı yolluyorum. Hepinize şunu ifade etmek istiyorum. Gerçekten güçlüyüz, Karabağ'ı alıyoruz ve karşımızdaki Paşinyan işte SİHA'lardan dolayı bu halde. Evet değerli izleyenler, kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp lütfen, lütfen arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Çünkü Rabbimin yardımı sizlerle. Ey güzel gönüllü insanlar.